Böyle şeyler için ama. Abla buna bakar mısın, kesin çok seveceksin demiş Merve 10 lira gönderip. Aa, hiçbir gelin robot değildir. <laughs> Hiçbir gelin. Benim rengime ne oldu lan? Ah! Rengime ne oldu? Kızgın kumlardan soğuk sulara yayın yapıyor gibi oldum. Rengim şu an çok iyi. <laughs> Yep. Türk televizyon efsaneleri 15. Şov geliyor. Dü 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 dü.
Hepimiz altınlı bayanlarız <laughs> maşallah.
Aa!
Almadım, aşırı düştü.
Saçlarını yolmak istemiyorum Hilal. Gerçekten saçlarını yolmak istemiyorum.
İstemiyorum.
O zaman bekle.
Ay
Tamam bırakayım ya, vallahi bırakayım ya. Allah aşkına bırakayım ya.
Gerçekten istemiyorum yani, şu saç ne ama?
Yavrum sen ne yapıyorsun? Saç açılır mı ya?
Ay, gerçekten yani çok hayır. Saç rengi ne ya?
Bak gerçekten beni yavaşlatıyorsun.
Hayır istemem.
Gerçekten.
Bıyık mı?
Gerçekten dokunma. Dokunma. Ya gülmeyin siz de. Ya şu saç ne?
Komik.
Gerçekten.
Çok kötü, çok.
Saçın yandı mı? Bitti mi? Ne oldu saçına?
Keşke yansaydı. Ya bırak.
Aa, aa. Senin orada ne işin var ya? Bıyak! Nasıl bir saat değil? <laughs>
Şekilde saçı tamamlamak zorunda.
Ferdi Karakuş ve çocuk Karakuş arasında biyolojik yönden ilişki Bulunmamaktadır.
bulunmamaktadır.
Nasıl ya?
Çocuğunun babası sen değilsin.
Kimmiş? Cengiz.
Cengiz.
Tamam, vermiyorum o zaman. Vermiyorum çocuğu.
Yani dediğini yap.
Alamazsın benden çocuğu. Vermiyorum.
Ben sana söylemiştim zaten.
Annenin, yani,
Ben biliyordum zaten Cengiz'den olduğunu.
Senin enişten, değil mi?
Neyin mutluluğu abi bu şu an?
Evlilik bağı içerisindeyken birisine evlilik içerisinde söz vermişken bir başkasından çocuk yapmanın mutluluğu mu bu? Aa.
Mutlu oldun.
Esra Hanım.
Kemal
Wow!
Üzerinde olan aracımın satışını istiyorum.
Vermiyorum. Üstüne de oturacağım.
O zaman arabanın satışını vereceksin.
Vermiyorum.
Kimin parasından alındı?
Bana ne, vermeyeceğim.
Benim onlara DNA açıklamama gerek yok ki.
O araba benim zaten.
Araba kimin üzerinde kalacak desem daha çok dikkatlerini çeker.
O araba benim.
Vallahi ya.
Ya in aşağı in. Ya aşağı aşağı. Aç onu. Kop gel onu. Dön dön diğerine dön diğerine dön. Diğeri. Ver. Ya nereye gidiyorsun? Gel buraya. Diğerine çık. Diğerine git. Hah çık. Dur dur. Git şimdi. Öne doğru git.
Nedir abi bunlar?
Hayır. Diğer önüne. Diğer bas. Git. Korkma git. Bas ona.
Niye bu kadar bağırıyorsunuz? <laughs> Allah Allah! Aa! Hayda! Niye millet birbirine bu kadar bağırma hastalığı içerisinde?
İkiye böl. Ya koşarak gel. Koş ağzıma ver. Ya! Ya dur bir dur.
Şimdi.
Eyvah düşmesin.
Nereye? Tokalı tokası.
Aa! Millet delirmiş lan. Millet baya baya ciddi oranda, yüksek oranda delirmiş. Ne yapıyorsun ya? Hadi diyelim ki kaybettiniz. Dünyanın sonu mu geldi? Bizim mi haberimiz yok? Yani bu dünyada yapılacak <laughs> Ya bu dünya üzerindeki son şans mı bu? Nedir? Yaşamın mı buna bağlı?
Nereye nereye?
Fena olaylar.
Ne yapıyorsun? <laughs> Beni delirtti. Beni delirtecek ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Aa! İçim sıkıştı ya. İçime sıkıntı girdi yemin ediyorum.
Bir sırrın varmış senin.
Ne sırrı?
Kulağıma
Sana bir tır vereceğim. <laughs> Evet, ben aslında süper kahramanım. <laughs> Aniden keşke öyle bir şeydi. <laughs> Evet, benim bir sırrım var.
Gelen bilgiye göre bizden bir şey saklamışsın.
Kulağım.
Evet. Çok.
Ve aslında sen kaç yaşındasın Su?
Ya Kemal Bey, özür dilerim.
Kaç yaşındasın Su?
Ne oldu?
Ne?
Ne oluyor ya?
Kaç yaşındasın Su?
30.
Aa.
Güzellik.
Ne oldu ki? <laughs> Sırrım baba oluyorum. <laughs> Yani. Kaç dedi ki? Yaşım kaç dedi? 30. <laughs> Chat. Sizinle bir sırrımı paylaşmak istiyorum. Ben aslında 18 yaşındayım. <laughs> Ya neden? Siz de aniden şey yapın. Aa! <laughs> Kaç yaşındayım demişti normalde? 20 mi? 18 mi demişti? Kaç yaşındayım dedi bu? Ay hanımefendi. <laughs> 30.
Desen yok. Para var bu desen yok. Ama ben onu insan olarak seviyorum. İnsan olarak seviyorum.
Cengiz Bey.
Ne dedi?
Desen yok.
Aa.
Güzellik desen yok. Para var bu desen yok. Ama ben onu insan olarak seviyorum. İnsan olarak seviyorum.
Cengiz Bey.
Ben onu insan olarak seviyorum. Parası, pulu ve güzel için değil.
Esra'cığım bir dakika. Duydun mu?
Bir dakika. Kadın için dedi ki bu çocuğun babası olan değil mi? Hani sevinçten kudurduğu az önce. Güzellik desen yok. Para desen yok. Ama ben onu insan olarak seviyorum dedi. Yani hı? Ay. İğrenç ya. İğrenç. Bunun üzerine bitti mi bari? Ne oldu?
Ben onu insan olarak seviyorum.
Efendim insan olarak seviyorsun.
Ben para, pul ve güzel için değil. İnsan olarak seviyorum.
Çok güzel hakaret de etti.
Yani herkes biliyorsunuz.
Demek Esra'cığım duydun mu?
Duydum.
Ne hissettin?
Bütün kalbimle sevdiğini hissettim.
Tamam. Herkes
<laughs> Chat, chat. Sizde var ya, sizde bak, bak, dürüst olalım. Güzellik desen yok. Tamam, para desen yok. Ama ben sizi insan olarak seviyorum. Ne hissettiniz şu an? Duydunuz mu dediklerimi? Ne hissettiniz şu an? Sevgi. Bizi kalpten <laughs> sevdiğiniz. Hisleri de kuvvetli. Sizi tüm kalbimle sevdiğimi hissettiniz değil mi? <laughs> Allah'ım kabus gibi ya.
Şimdi ama böyledir bu. Neyi duymak istiyorsan.
Ve ben dünyalıyım.
Dünyayı gezmeye alışmışsın. Aynen.
Önemli olan bu yani.
Aynen.
Dünyalı olmak.
Ben de Adanalıyım.
Öyle mi?
Aynen.
Adanalıyık, Allah'ın adamı yık diyorsun yani.
Aynen öyle.
Eyvallah kardeşim. <laughs>
Öf, öf be. Ne bu coğrafya sextingi mi? Ne bu? Coğrafyam çok iyi sextingi mi?
Bu yani dünyalı olmak.
Aynen. Ben de Adanalıyım.
Öyle mi?
Aynen.
Adanalıyık, Allah'ın adamı yık diyorsun.
Aynen öyle.
Eyvallah kardeşim.
<laughs>
<laughs>
Allah'ım ya.
Beni dolabımla bırakın Zahide Hanım. Biraz enerji gelsin ya. Ay.
Gel.
Niyet ettim Allah rızası için.
Allah.
Aa! Bu ne? Bu ne?
Bu ne gerçekten ya?
Sonra ben bunu yüzüme sürünce bak pis oldu.
Sürme, sürme.
Neden?
Allah'ım.
Başka türlü anlatsam anlamazsın.
Ay. Ay.
Hayır.
<laughs> Abi bir şey söyleyeceğim yani. Böyle anlatmana da gerek yok ki. Bir saniye, chatimizde bu programda çalışanlar var. Elif ne zaman istifanı verdin peki? Bu programın ardından mı? <laughs> Bir şey sorabilir miyim? Neden buzdolabının tepesine çıktı peki? Neyi göstermek için? Staj yaptım zorunlu. <laughs>
Hayır, hayır, hayır.
Ay yat Allah'ım.
Lütfen. Eşimin ütülediği
Ah yazık, yapma yapma Allah'ım.
hanginizin dolabı temiz? Ay ne var? Ay! Git kocana ayla. Ay. Sirkeyle karbonatın ne işe yaradığını bilmeyen var mı?
Burhan
Yok.
Ne işimize yarıyor?
Altıntop mu bu?
Aa.
Ne oldu? Niye? Aa, senin dolabını şimdi eve gidelim, çekelim bakalım gör. Aa mı mı mı? Sirke ne işe yarıyor? He?
Ay yapma Allah aşkına.
He? Ah yanıyorum! Zahide Hanım vallahi yanıyorum kız.
Havva
Abi yani sirkeyle karbonatı mesela en son neyde karıştırdım? Fen bilgisi dersimde ortaokulda balonun içine biraz karbonat biraz da sirke atıyorduk. Balon kendiliğinden şişiyordu. Aa. <laughs> Hayır kafası da kel. <laughs> Yani şimdi direkt deriye değdi bir de. Bir de diyor Zahide Hanım gerçekten yanıyorum kız. <laughs>
Hanım, sizi otelden aldık. Sizinle babanız görüşmek istedi.
Allah palular.
Babam nerede?
Evinde bekliyor.
Ay ben o eve girmem.
Heh.
Eve girdiğinizde ne hissediyorsunuz ya, ne oluyor
Şimdi ne?
Sanki boğuluyorum yani evde. Eve girmek istemiyorum. Ben biliyorum yaşlığım olsun istersen 100 sene geçsin.
11 yıl geçmiş.
Bekliyorlar beni burada ya.
Kim bekliyor?
Tövbe tövbe. Ya yapılan büyüler.
Evet. Havva Hanım eve doğru yol alırken sizlere yapılan büyülerin nasıl beklediğini açıkçası göstermek isterim. Evet. Bu Havva Hanım eve gelmeden birkaç dakika öncesi <laughs> gördüğünüz gibi yapılan büyüler Havva Hanım'ı bekliyorlar <laughs> evin içinde. Aynen bu şekilde ama neyse ki Havva Hanım onlardan haberdar ettiği için görevlileri bu fotoğrafı çekiyor görevlilerde. Bekleyen büyülerle alakalı. Teşekkürler.
Bu hepsini yemez.
Ben baba sana dedim yok.
Ya sen de olsun, onlar bir şey değil.
Müge Anlı'ya bakın ya.
Onlar bir şey değil. Gel kızım gel gel gel.
Baba ben gelmem.
Ya.
Gelmem baba. Senden bile etkileniyorum ki niye sendeki büyü bana geçer diye ben de o kadar.
Gitme, bende büyü mü var? Gel sen eve ya, büyü geçsin bana, bana geçsin senin büyün, gel ya.
Gelmeyeceğim. Baba ben günlerce uyumadım.
Ya.
Gecelerce vallahi bin uyumadım.
Üf.
Kapıdan içeri girdi miydi beni
Tamam.
Ya çünkü 15 kişi bir tane küçük arabanın içinde yatmaya çalıştınız. Acaba ondan dolayı uyuyamıyor olabilir misin günlerce?
Ay delireceğim şimdi.
Çevre alırlar.
Sen tanıyorsun değil mi Minnas?
Tanıyorum. Kaç gündür de seyrediyorum. O ne çıkmış öyle? Büyümeyi nerede çıkmış? Sen akılsız mısın?
Heh.
Sakın öyle. Sus. Öyle bir şey yok.
Sonunda Havva Palu'yu eve sokmayı başardılar.
Ben senin bugün alt belini daha zayıf gösteren bir pantolon giydiğini düşünüyorum. Uyumlu mu?
Gözlerin mi bozuk?
Yok, gözlerim çok iyi görüyor.
Şüpheliyim.
Mesela seni çok yakışıklı görüyorum.
Belki uzağı göremiyorsundur. Yakını görüyorsun da uzağı göremiyorsun.
Bakın sevgili arkadaşlarım. Bunu da Uğurkan söylediği için mi burada tutuyorsun?
Yok, ben yaparım böyle şeyler genelde.
Ya yemeyin beni.
Kabul ederim.
Uğur'cum, sen dinlediğini idrak edemiyor musun çocuğum?
Babam da dedi ki Ben de biraz anlama kıtlığı var.
Gerçekten <laughs> yani kendiyle bu denli barışık olmak ya. İnsanın kendini bilmesi apayrı bir şey.
Dedi ki,
sen dinlediğini idrak edemiyor musun çocuğum?
Ben de biraz
anlama kıtlığı var.
Sende anlama kıtlığı olabilir de işte o zaman o anlama kıtlığıyla işte o geldi mi gitti mi nereye gittiler yanında mıydı değil miydi kahve içiyordun tek başıma gördü üçümüz beraberdi bir o kıtlık içinde değerlendirmemiz lazım o zaman.
Ve yine Söylüyorum, sen bu pantolonu giyemezsin.
Onu bile anlamadı. Neden?
Giymemelisin. Anlatabildim mi?
Ne yaptın?
Dün geldim bugün sen benim erkek arkadaşım hakkında böyle...
Aa! Yine beyazlarla kirlileri aynı şeye karıştırmışım. Öyle değildi ama. <laughs> Olsun yine de. Kesin kaynak saçı. Bence saçı kaynak. Bence saçı kaynak. Bu programda neden peki hep tepkiler 2 dakika sonra falan geliyor? Sebebi ne? Sebebi ne? Nedeni ne? Üstler yine kirli kalmış. <laughs>
Böyle bir yorum yapamazsın.
Dün geldim, bugün geldim diye bir şey yok. Bu evde herkes her şeyi, her konuda yorum yapabilir.
Herkes her konuda yapıyor mu?
Evet yapıyor.
Herkes her konuda yapıyor mu?
Yapıyor.
Ben Melis'in estetiklerini bir tornacıda yaptırdığına inanıyorum. Melis Hanım'ın estetiklerini. Çünkü yani bisikletçi de olabilir. Çünkü bisiklet lastiğini şişirirsin. Hani böyle her yeri şişer ya. Dudağını şişirdi, burnunu yaptırdı ama ilginç bir şekilde yüzü de şişti. Yani bu nasıl oldu bilmiyorum. Benim de hiçbir fikrim yok.
Bugün herkes niye cırlıyor demeyelim lütfen. Çünkü televizyon dünyasına, Türk TV dünyasına cırlamayı getiren ilk isim çok sevgili Melis Buse Hanım'dır. Bu konuda asla kendisine laf söyletmem. Kendisi tam bir chaos maker'dır. En sevdiğim televizyon karakterlerinden bir tanesidir. Televizyona cırlama, hırlama, huzursuzluk, laf sokma gibi şeyleri Melis Hanım getirmiştir. O cırlar. Tam bir fitnatördür. Tam bir fitnatördür kendisi. Özür dilerim abla, bir daha olmasın Hüseyin. Biliyorum içinizde yeni gelenler var. Yeni abone olanlar var. Hepiniz öğreneceksiniz zamanla. Bugünkü ödeviniz yayın bittikten sonra yatmaya gitmeyenler için, yatanlar için de sabahki ödeviniz olsun. Pqueen kısmetse olur izliyoru. Baştan sona gidip izliyorsunuz bir tutam Twitch'ten. Her şeyi öğreniyorsunuz. Aa, şu şey değil mi? Herkes de okyanus sen boğuldun derede. Zamanla unutulur hani aklım nerede? Bu dil nerede? <clears throat> Niye kaldın geçmişte? Al bir de benden sana akıl, bir de benden sana geriye falan gibi bir şarkı. Bu o değil mi? Değil.
Yaptım işte.
10 numara şaka yaptım. Hayır!
Çıkacaksın.
Hasta abi yapmayın ya.
Hasta mı?
Sen görürsün.
Oh.
Sen görürsün, bu birinci round.
Birinci round mu?
Hey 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 tamam.
<laughs> Bir şey değil mi? Party Animals'ta Alp ve ben, bakın. Bakın. Melis Buse, Melis Buse, Alp.
Dün geldim.
Ben de diğer kız.
Arkadaşım hakkında böyle bir yorum
Dün geldim, bugün geldim diye bir şey yok. Bu evde herkes her şeyi, her konuda yorum yapabilir.
Herkes her konuyu yapıyor mu?
Evet yapıyor.
Herkes her konuyu yapıyor mu?
Yapıyorum. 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 Yapıyorum.
Yapıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Yapıyorum. Yaptım işte. Ne olacak? Ne olacak?
Hayır.
Allah Allah, sen önce ona sahip çıkacaksın.
Hasta abi yapmayın ya. Sen görürsün.
Bak Alp.
Sen görürsün, bu birinci round.
Birinci round.
Hey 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 tamam. İhtarı falan önemsemem. Buradan gitmeyi de önemsemem. Ama seni burada yerlere serer öyle. Tamam. Haberin Tamam.
Ah!
Sen ne bağırıyorsun o zaman ya? Allah Allah.
Bak bana bağırma.
Sen de öyle bir şey.
Bağırma.
Ya nasıl oluyormuş?
Ah! Nasıl oluyormuş?
Bağırıyorsun burada. Bağırmadan derdini anlatamıyorsun.
Ne haber?
İyi bebeğim.
Ha, geldi.
Çok iyisiniz ya.
Bu da biliyorsunuz ki bu da işte benim stilimin, pardon, bu tarz benimin. Bu tarz benimin hani daha <laughs> nasıl söylesek ki belki şimdi onu da bilemedik. Daha şeyi şey.
Varoşçası. Başka gerçekten hiçbir tabiri yok ya. Daha varoşçası.
Okey.
Hareketlere bak. Ejderhası olan evet.
Çok şeker. Çok sevdim.
Buyursunlar, herkes sussun.
Ahtapot ızgara.
İşte buyurun.
Ana vallahi korktum gerçekten. Vallahi bunu sadece televizyonda görmüşüm, bir de burada gördüm. Gerçekten.
Ben televizyonda da görmedim.
Şimdi bu pişmiş olduğu için bize bir şey yapamazdı ama yine korktum.
Ya.
Artapot muydu neydi içinde bilmiyorum ki yani, ismini de bilmiyorum.
İlk gördüğümde ne bileyim gözleri falan at şeyin dışarıdaydı.
Aha.
Bacakları olduğu için ben hiç yemedim, tatmadım.
Ya hatırladım bunu ya. Ya bunu Allah! Hatırladım ben onu ya. Geçen gün gene bir yerde karşımıza çıktı. Üf. Dünyanın en iyi YouTube kanallarından bir tanesi. Keşkem 100.000 olsa. <laughs>